Arkadaşlar merhaba. Bu videoda plazma üzerine konuşalım. Maddenin üç hali var. Ee, katı hali, sıvı hali ve gaz hali. Ee, bir dördüncü hali daha var. Ee, buna plazma hali diyoruz. Ee, katı bir maddeyi, örneğin e, suyu buz haline getirmiş olalım. Katılaşsın. Bunu ısıtırsak su haline dönüşür. Ee, suyu ısıtmaya devam edersek işte yüz derece civarında kaynar ve ardından buhar haline geçer. Buharı ısıtmaya devam edersek, çok çok ısıtırsak, e, su buharı, yani gaz halindeki madde plazma haline geçer. Plazma halinde e, atom artık elektronlarını e, salmış demektir. Dolayısıyla plazma halinde e, maddeler iletken duruma geçerler. Şurada bir yüksek voltaj transformatörümüz var. Yeşil ve beyaz kablo arasında oldukça yüksek voltaj var. Bu voltaj etkisinde hava elektronlarını, havadaki oksijen atomu elektronlarını e, elektronları çekirdekten uzaklaşır ve şu iki tel arasındaki boşlukta elektron açısından zengin bir ortam oluşur. Ee, ve burası artık iletken duruma geçer. Elektrik akmaya başlar. Şimdi şurada şunları yaklaştırırsak, bakın şöyle zoom yapalım. Yaklaşık olarak on milimetre mesafe var. Buradan elektrik akımı akıyor. Çünkü orada bir plazma oluşuyor. Şimdi biz oradaki plazmayı kolaylaştırmak için ısı uygulayalım. Bakın ısıttığımız zaman hava daha çabuk, daha kolay plazma haline geçiyor. Ee, şunları yaklaştıralım ve elektrik akımı etkisinde plazma oluşsun.
Şimdi şurada plazmamız var. Şurada bir termometremiz var. Bu termometre şu anda yirmi derece civarında sıcaklık gösteriyor. Şimdi bunu plazmaya yaklaştırdığım zaman e, <clears throat> termometrenin gösterdiği değerin yükselmesi lazım. Bakalım. elli dereceye kadar geldi. Ee, plazma halinde e, büyük ısılar ortaya çıkıyor. Ee, ısı enerjisinin büyüklüğü plazmanın enerjisiyle ilgili. Buradaki e, akım ne kadar yüksek olursa, voltaj zaten yüksekti. Akım da yüksek olunca çarpımı çok büyük güç edecektir. Bu, bu örneğimizde birkaç wattlık bir plazma e, görüyoruz. Fakat bir kaynak makinesinde e, beş, en az beş kilowatt, on kilowatt gibi güçlerden bahsediyoruz. Bu durumda ortaya çıkan plazmanın enerjisi çok yüksek olacağı için metalleri eritip birbirleriyle kaynaşmasına neden olabiliyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bu arada voltaj mı öldürür, yüks-, e, akım mı öldürür sorusuna da bir cevap. Şu anda sadece e, parmağımda yanma oluşuyor. Uf. Et kokusu, pişmiş et kokusu, yanmış et kokusu çıktı. Şurada bir yanık var sadece. Şuradaki siyahlık yüksek voltajdan dolayı oluşan bir yanık. Gördüğünüz gibi yüksek voltaj öldürmüyor. Öldürmesi için enerjisinin yüksek olması gerekiyor. Yani akımının da e, yüksek voltajın yanında akımının da yüksek olması gerekiyor. Görüşmek üzere.